Efsaneler tarihimize ışık veriyor. Yunan mitolojisini okurken şuna şaşırdım. Kürdistan'da gelişen bütün mitolojilerimizi başkaları el koymuş. Dolayısıyla Cudi Kürdistan'ıdır. Biraz da size geminin boyutları hakkında bilgi vermek istiyorum. Geminin eni ve boyu aynı ölçüdedir. 3528 metre olan gemi alt ve üst güvertesi aynı olup uzunluğu 60 metredir. Gemi 6 kat olarak inşa edilmiş. Bazı efsanelere göre 6 gün 6 gecede süren tufan, bazı efsanelere göre 50 gün ile 6 ay arasında sürmüş.
Yani tereciye tere satmak babında doğru bulmadım.